Şapkasız Beyoğlu'na çıkmazlardı. Annem anlatırdı, ekmek almaya gidiyorlardı. Şapka ve eldiven takıp gidiyorlardı almaya. Bu dükkan anneminди. 62 seneyi doldurduk, 63'e giriyoruz. Ben 36 sene yapıyorum annem vefat ettikten sonra.
Madame Katia'ya sürprizlerim var.
Ne sürprizi?
Şimdi efendim bu burada görmüş olduğunuz fotoğrafta bir astragan kürk var ve güzel bir şapka var.
Evet.
Ben diyorum ki acaba bu şapkayı da siz mi yaptınız diye düşünüyorum.
Belki annem yapmıştır. Ben Katia Kiracı. Biz Beyoğlu'luyuz. Okulum Beyoğlu'ndaydı. Gidip geliyorduk. Beyoğlu çok güzeldi. Hatırlıyorum o zamanlar tabii arabalar da Beyoğlu'nda inip çıkarlardı. O zaman vardı. Rahat giderdik çünkü korku yoktu. Herkes serbest böyle. Şimdiden daha rahattık yani. Ailelerimiz de öyle. Annem bir Fransız kadından geldi Fransa'dan İstanbul'a. Moda evi açtı. Orada birkaç tane kız lazımdı yanına. O da gitti ona. Gördü eli çok yatkın. Sen kendi işini aç dedi ona. Ümit verdi. O da gitti. Annem gencecik gitti iş. Yazabunun üstüne evi tuttu. Ve orada salon yaptı ve başladı çalışmaya. Anneme yanına gelirdim. Ondan öğrendim ben işi. Kızlar vardı yanında, böyle çok kızlar çalışırdı. Ellerine burada 35 kişi vardı yanında. Çok iş vardı o zaman. Sonra buraya geldiğinde 10-12 kız vardı. Onlarla dalga <laughs> geçerdik. Bana anlatırlardı şeyler. Ben de seviyordum. Annem kızıyordu, eve git, derslerini yap, çalış. Zor gidiyordum eve yani. Buraya hevesleniyordum iş. Bana veriyordu, bunu yap, onu yap, bunu böyle de, bunu böyle tuttur ve alıştı elim. Başladım sevmeye işi. Ondan sonra annem vefat ettikten sonra mecburen ele aldım işi. Dedim iyi ki öğrendim bu işi. Ben modayı her sene gidiyorum Paris'e ve İtalya'ya model getiriyorum. Oraya defilelere katılıyorum. Şapkalar hep kendi tasarımlarım. Eskiden hanımlar da daha kapalı giyinirlerdi. Uzun elbiseler var. Sonra 80'de 70'te böyle miniler çıktı. Mini etekler ve uzun paltolar, uzun çizmeler. Yani moda değişiyordu yavaş yavaş. Bu da çok abiye, büyük kaplin.
Bu da küçük şapka abiye. Bu senenin modeli bu. Bu da 20'lerde böyle abiyelerde kullanırlardı. Bu kumaştan oluyordu, fötr kumaşından breton günlük şapka. Böyle breton eskiden çok vardı ama şimdi kenarlı istiyorlar. Pek yapmıyorum, ısmarlama üzerine. Breton olan yani böyle kalkık olan. Yukarı bakan. Eskiden bilirlerdi eski hanımlar. Çünkü kendileri gelip derdi breton istiyorum, kaplin istiyorum, kenarlı istiyorum, kalpak istiyorum biliyorlardı. Ama eskiden de yani moda modaydı. İstanbul'da daima evvela moda gelirdi. Çok güzeldi. Yani herkes Beyoğlu'na çıkamazdı. Herkes böyle şık olmalıydı. Erkekler muhakkak kravatlı ve paltolu ve şapkalıydı. Güzel giyinirdi. Taksim'den tünele kadar inip çıkıyorduk seyredelim diye. Yabancılar kiliselerden çıkardı. Saint Antoine'dan buradan. Buradan hepsi ne güzel giyinmiş böyle. Seyrederdik. Pazar günleri elle bir güzel giyinen hanımlar çıkardı. Herkes giderdi pazar günü çıkalım ki o hanımları bir görelim. Ki o kadar güzel şık giyiniyorlar. Kumaşçılar, dantelciler, kürkçüler, çok böyle kuyumcular vardı. Güzel pastaneler vardı. Tabii sinemalar, tiyatrolar vardı ki oraya herkes gidiyorlardı. Yılbaşı gecesi böyle eğlence yaparlardı. Ama şimdi gibi değil ki böyle insanlar gidip dışarıdan böyle toplanıyor, dans ediyorlar. Öyle bir şey yoktu. Herkes evlerindeydi. Çünkü eskiden herkes yılbaşıyı kutlamazdı. Yabancılar kutlardı, gayrimesuller kutlardı. Şimdi herkes kutluyor. Bu han zaten tarihi bir han. Eskiden çok çok güzel. Dantelciler vardı, gelinlikçiler, iki tane şapkacı vardı. Annemden başka çorap ören bayanlar vardı. O zaman çoraplar, ince çoraplar, kadın çorabı pahalıydı. Epey örümcüye getiriyordu. Kadın böyle bir makine özel vardı. Örüyordu. Hiç gözükmüyordu örüntü. Bir bayan vardı, çizgi yapardı Bayan Mary. Kemerciler çok var, düğmeciler, piplikçiler. Kimler yoktu. Birbirimize yardım ederdik. Yani çok çok bambaşka insanlardı.
Yako Şanlı. 60 senedir bu dükkandayım. İlk açtığım zaman burada tuhafiyecilik yapıyorduk. Sonradan oyuncakçı olduk. Aşağı yukarı 20 sene var oyuncakçıyız. Bir ben kaldım oyuncakçı olarak. Bir de çok eski o Katia, gerisi hepsi değişti. Hepsi değişti. Berber geldi, şu geldi, bu geldi. Dışarıda konfeksiyoncular var. O bahçe boştu. O bahçede hiç kimse yoktu yani park gibiydi orada. Gelip buradan bir şeyler alan gidip oradan bir çay içiyordu, oturuyordu.
Bu 1950'lerin fotoğrafıdır. Ara Güler'in çektiği bir fotoğraftır. Bu şahıs Hasan. Kendisi İranlıydı. Bu ocağın sahibiydi. Bu da yanında çalışan genç, onun ismi de Harun'du. Onun çırağıydı. Genelde bunlar kilisenin günleri olduğu zaman mesela çok karabalık olurdu burası. Ana baba günü olurdu yani, hani müşteriden kafayı kaldıramıyordun, dışarıya servis yapamıyordun yani. Hemen Katya'nın yanında bir tane elbiseci var ya, orası Ara Güler'in babasının dükkanıydı. 85'te geldim, 69 doğumluyum. Yani 15-16 yaşında geldim buraya. Geldim zaten genelde burası Ermeniler vardı, Rumlar vardı. Çok düzgün insanlardı yani. Hani abartılı olmasın, burası da kilise zaten. Papası vardı Niko. Yani günde nerede baksan 10-15 tane sade kahve içerdi. En sonunda zaten doktora gitti. Doktor dedi ki fazla kahve içme, şeye düşürmüştü. 4 tane, 5 tane. Aşağı yukarı 40 senedir onların içindeyim yani. Gerçi şimdi kimse kalmadı ya, onlar artık birer ikişer bizim içimizde kalmaya başladılar.
Yıllar önce yaşanmışlıklarımızdan, hatıralarımdan kalan Madame Katia ile alakalı kendileriyle işte komşuyuz. Yediğimiz içtiğimiz neredeyse ayrı gitmeyen. Mesela biz Ramazanlarda oruç tutar, kendileriyle beraber burada iftarımızı açardık. Böyle çok enteresan günlerimiz de geçerdi. Madame Katia'ya sürprizlerim var. Şimdi efendim burada görmüş olduğunuz fotoğrafta bir astragan kürk var ve güzel bir şapka var ve elinde de güzel bir çanta var.
Evet, şapka. Evet, o çantayı babanız yapmış. Uzaktan belli.
Ben diyorum ki acaba bu şapkayı da siz mi yaptınız diye düşünüyorum.
Belki annem yapmıştır.
Belki anne yapmıştır. Babamın ilk buraya pasaja geldiği yıllarda işte babam çıkıyor İstiklal Caddesi'ne bakıyor. Allah Allah, insanlar gerçekten kostümlerle böyle çıkıyorlar caddeye.
Herkes kostüm.
O da gidiyor bir İngiliz kumaşı alıyor, terziye yaptırıyor takım elbiseyi, çıkıyor İstiklal'e şöyle bakıyor.
Bakıyorlar mı?
Allah Allah, bakıyorlar mı diye. Bakıyorum bakıyorum diyor ama yok, yine de tutturamıyorum diyor. Yani kendimi köylü gibi hissediyorum diyor. Yani o kadar ihtişamlı.
Pasajın beyefendisiydi. Tabii çoktan çok kibar bir adam.
Takım elbisesiz gezmez. Hep kravatlı.
Benim babam da böyle. Evin içinde de kostümlerle.
Evet.
Ayakkabılı ve böyle kravatla. Nerede böyle geçsinler eve girince böyle eşofmanlar falan giyiyorlar, öyle bir şey yok.
Yavaş yavaş seneler geçti, insanlar değişti, Beyoğlu değişti. 80'den sonra ki Beyoğlu'nda oturacak şey değildi artık, iş yerleri oldu. Onun için mecburen sattık evi. Nişantaşı tarafından o taraflara Kurtuluş şeyine geçtik ki yakın dükkana olsun, gidip gelelim. Onun için, yoksa biz burada büyüdük. Değişikliği görünce üzülüyoruz. Devam etmeye çalışıyorum yani, direniyorum. Çünkü bir zamanlar böyle modası yoktu şapkaların. Biraz zorluk çektim. Ama Allah'a şükür yavaş yavaş gene modaya girdi. Yani gençler başladı sevmeye.